Arkadaşlar, Türkiye'de nüfusu seyrek olan yerlerin dört tane özelliğini vermişiz. Altta da beş tane yer vermişiz. Bunları eşleştireceğiz. Açıkta kalanı işaretleyeceğiz. Şimdi birinde ne diyor? Dağlık arazi yapısı nedeniyle tarım arazisi dar. Dağlık arazi burada nerede var? Şurada var. Şurada var. Şurada var. Şurada da nispeten plato ama yine var. Yer şekilleri engebeli olup karstik arazi yapısının olduğu. Aa, kesinlikle şurası diyorum. Hem engebeli hem karstik. Tamam. Bak dağlıkta dördünü de eledim. Bir tane kaldı zaten. Engebeli dedi. E, karstik dedi. ikiyi seçtim. Yükseltinin fazla olduğu, kış mevsiminin uzun geçtiği. O zaman diyorum ki ne oldu? Şu yükselti fazla ve kış uzun geçiyor. Ardahan, Kars. Şu karstik arazi yapısı diyor. Teke. Değil mi? Ee, sonra dağlık arazi yapısı, tarım arazisinin dar olduğu. dört olabilir arkadaşlar. Doğu Karadeniz. Bunu alalım. Buna koyalım. Ana yollara sapa ulaşım yeterince gelişmemiş. Ana yollara sapa hangi rengi seçeyim dedim. Yeşil seçeyim. Ana yollara sapa ulaşım yeterince gelişmemiş. Şimdi bir ile üç kaldı mı? Şimdi hangisi ana yollara sapa? üç ortada. Dolayısıyla ana yollara sapa değil. İç Anadolu'da ortada olduğu için İç Anadolu'da ana yola sapa yeri yok. bir arkadaşlar. Yıldız Dağları ana yollara sapa ulaşım gelişmemiş. Bakın İstanbul Avrupa yolu şöyle gider Kapıkule'ye, Yıldız Dağları Kırklareli sapa kalır. Dolayısıyla bunları işaretledim ama burada kurak olduğu için nüfusu seyrek bir yöre demiyor değil mi? Bak var mı? Çünkü burası düz, dağlık değil. E, kurak olduğu için, su kaynağı kısıtlı olduğu için nüfus seyrek. Dolayısıyla yanıt ne olur burada? üçün özelliği verilmemiş. Yani bunların hepsinin seyrek ama verilen seyrek yerlerle ilgili özellikleri elediğim zaman bir, iki, dört ve beşi eliyorum. üç kalıyor. üç ile ilgili bir bilgi yok. üç de seyrek nüfuslu olmasına rağmen sebebi verilmemiş yukarıda. O yüzden yanıtım C şıkkı oluyor.